MİLLİ SAVUNMA BAKANI HULUSİ AKAR beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakgüz'le Kaplan Pençesi iki bin yirmi tatbikatını takip ettikleri Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'ndan İzmir'de konuşlu ikinci Anajet Üs Komutanlığı'na geldi.
Saygın yerini pekiştirmiştir. Bu da bizim için gerçekten bir övünç kaynağı olmuştur.
Burada personelle bir araya gelen Akar, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bugüne kadar yurt içi ve yurt dışı operasyonlarındaki üstün başarılarının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dünya genelindeki saygınlığını daha da pekiştirdiğini belirtti.
Bugüne kadar yaptığı yurt içi ve yurt dışında yapılan operasyonlardaki üstün başarıları sadece yurt içinde değil, sadece bizler için değil, tüm dünya için gerçekten e, silahlı kuvvetlerimizin saygın yerini pekiştirmiştir. Hava kuvvetlerimizin saygın yerini pekiştirmiştir. Bu da bizim için gerçekten bir övünç kaynağı olmuştur.
Nitelikli personelini üstün teknolojiyle buluşturan Hava Kuvvetleri'nin bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla görevlerini başarıyla yerine getireceğini ifade eden Akar, şunları söyledi.
Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla çalışmak suretiyle bu uçak ve mühimmat konusunda, diğer üstün teknoloji kullanmak konusunda yapılması gereken ne varsa arkadaşlarım, milletimiz bu konuda son derece fedakar ve bunların da hava kuvvetlerimiz tarafından kazanılması için gerçekten üstün bir çalışmalarımız sürüyor. Hassas günlerden geçiyoruz. Burada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir özne olduğunu hepimiz görüyoruz. Bu çerçevede bunun sonucu olarak da hem etki hem de ilgi alanımız genişlemiş bulunuyor.